Herkese selamlar kardeşlerim. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne haber, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Güzel bir hayatınız vardır ve umarım çok çok daha güzel şeylere layık olursunuz. Şimdi size şöyle bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ama gerçekten sıkıntı. Yani ben dün video atamadığım için öncelikle sizlerden özür dilerim. Yani sıkıntı yaşadığım bir nokta vardı. Size önce onu anlatacağım. Daha sonrasında da arkadaşlar size hassasiyet ayarlarını göstereceğim. Kontrol ayarlarını göstereceğim. Hatta ben sıfırdan yapacağım. Ben bunu 2 yılda bir değiştiren birisiyim. Şu an mecburiyetten değiştireceğim. Hatta 3-4 maç oynadım. Anlatırım olayları. Şimdi gelelim konuya. Bakın arkadaşlar, biz Elgato'da şöyle bir sistem var. Şöyle bir sistem var. Yani şu sistem kurulduğu zaman düzenek ekran yansıtabiliyoruz. Şimdi benim ekran bir anda video çekerken yansıtılmamaya başladı. Allah Allah. Sonra dedim ki yani problem ne? Dedim ki galiba Elgato'm bozulmuş. Sonrasında diğer Elgato'mu taktım. Daha sonrasında sıfır almış olduğum, daha önce hiç kullanmadığım Elgato'mu taktım. Allah Allah, yine sıkıntı var. Yani iki Elgato, bir tane de şu an takılı 3 Elgato'yu değiştirdim. Aynı problem var. Allah Allah dedim. Lan dedim herhalde bunun kablosunda sıkıntı var. Kablo değiştirdim. Ne bileyim ben HDMI kablosunda problem vardı. Değiştirdim. Ulan yine yok, yine yok. Ekran gelmiyor. Gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor. Ulan dedim bu işte bir sıkıntı var. Benim galiba tablet arızalı. Gittim, kendimin tableti vardı zaten bu. 2 terabitlik. Allah Allah lan yine yok, ekran gelmiyor yani. Ekranı yansıtamıyorum bilgisayar. Lan dedim herhalde artık bu OBS ile alakalı ve Elgato Capture Card'la şeyle alakalı. Programıyla alakalı. Arkadaşlar inanır mısınız? Bilgisayardan sildim falan, yükledim. Yok. Hala şüphem var. Gittim eleman değil, arkadaşlarımın bilgisayarlarında denedim. Arkadaşlarımın bilgisayarlarında denedim ya, tek tek kurdum falan filan. Yine yok. Yok. Tablet değiştirdik, olmadı. Elgato değiştirdik, olmadı. Bilgisayar değiştirdik, olmadı. Ara kabloları değiştirdim, olmadı. Ya dedim ki kendi kendime ya problem nerede Cihan ya? Falandı filan derken arkadaşlar ben 2 gündür sıkıntı yaşıyorum. O yüzden dün video atamadım. Bugün de video atmam için bir çözüm bulmam lazımdı. Çözüm şöyle bir şey buldum. Bakın sizlere göstereyim. Bu benim kardeşimin tableti. Bakın burada 1, şu 2, şunu koltuk altına koyayım. Şu 3. Totalde 3 tane tablet var, tamam mı? 3 tane Elgato var. 3 tane cart var, curt var. Şimdi bu benim Denizhan kardeşimin oğlunun, yani benim Poyraz yeğenin cihazı. Şöyle baktığınız zaman zaten oyunlardan anlayabilirsiniz. Çocuklar için bir şeyler, Rage bilmem ne, böyle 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 bir sürü oyunlar. Ben buraya bir pubg Mobile yükledim.
Ve de bu PUBG Mobile'de ayarları yapacağım. Ve sizlerle birlikte deneyeceğiz, göreceğiz, hassasiyet ayarlayacağız. Eğitim sahasına gireceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bütün tabletlerde, bütün telefonlarda sıkıntıdır. Bakın bende 3 tane aynı boyutta tablet var. Tıpatıp aynı boyuttadır üçü de. Üçünün de hassasiyetleri birbirinden farklı arkadaşlar. Arkadaşlar bakın size şunları söylüyorum. Benim hassasiyet ayarlama stilimle sizin stiliniz bir değildir. Benim hassasiyetlerimle sizin hassasiyetleriniz asla ve asla aynı tıpatıp olamaz. Aynı cihazı kullansanız bile, ben dediğim gibi 3 tane aynı cihaz var. Aynı model, aynı marka değil. Birisi 5. nesildir, birinci 6. nesildir ama ekran boyutları tıpatıp aynı arkadaşlar. Ama onlarda bile bir problem var, yani hassasiyetler tam olmuyor. Ben hassasiyetlerimi ayarlayacağım. Ama bu şey diye düşünmeyin yani. Buna alışırsınız. Hassasiyetleri kendinize birazcık yakın ayarlarsınız. Yani uzağa sprey atarken, yakına sprey atarken birazcık hassasiyetleri halledersiniz. Yani birbirine yakın yaparsınız. Ondan sonrası zaten bir yerden sonra alışkanlık arkadaşlar. Onun gibi düşünün. Yürümeyi nasıl öğreniyoruz? Önce apalayarak, düşerek, kalkarak bir şekilde öğreniyoruz. Hassasiyet de öyle, alışmamız lazım. Alışacaksın kanka. O yüzden kendine has bir ayarlamalar yap. Yavaşsa hızlandır, hızlıysa yavaşlandır. Bu kadar. Şimdi ben hassasiyet ayarlarımı yapacağım. Çok fazla dediğim gibi buna takılı kalmayın. Girin, sprey atın, iyi atıyor mu atıyorum, bitti. Düzelir onlar. Anladın mı? Pozisyondan pozisyona da hassasiyetler çok değişir. Şimdi seviliyorsunuz. Hadi bakalım. Hassasiyetlerimizi ayarlayalım. Eklentilerimizi de alalım arkadaşlar. Sizlere tek tek göstereceğim. Nasıl yapabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Nasıl ayarlayabilirsiniz? Ne yapabilirsiniz? Tek tek göstereceğim. Burada size sağ sol dikiş çart çurt yapıp artistik yapmayacağım. Gerçekten nasıl ayarlayabilirsiniz onları göstereceğim arkadaşlar. Bu çok fazla sekiyor. Dur. Red Dot'tan başlayalım. Hızlı. Çok hızlı. Peki hızlı olan ne? Ateş etme animasyonu da hızlı. Arkadaşlar normal dürbündeyken de hızlı. Yani buradan hassasiyetlere geldiğimiz zaman lazeri bunu bir yüze çekeceğim. Şunu da yüze çekeceğim. Bunun sebebini söyleyeceğim size arkadaşlar. Bakın. Şimdi deneyeceğim bir de. Bakın üstteki, yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu üst taraftaki hassasiyetteki kamera hassasiyeti lazer dürbündeyken, şu moddayken ki hassasiyet. Buraya diğer altındaki de ateş etme animasyonu açtığınız zaman altındaki de ateş ederken hareket. Yani şu, anladınız mı? Yani ateş tuşuna basılıyken ki hareket. Bir tık daha iyi yüz benim için.
100 biraz daha iyi benim için şu an. Bunu bir de dürbünsüz bakacağım. Dürbünsüz. Bir saniye. Normalde bu eski kullandığım arkadaşlar benim. Ama dediğim gibi güncellemem lazım. Biraz hızlı geliyor artık bunlar bana. Çünkü yeni cihazda. Bunlar arkadaşlar ikisini de aynı yaparsanız sizin için daha iyi olur bu arada. Dürbünsüz moddaki. Dürbünsüz modla bir işiniz yok zaten. Ağırlıklı olarak aslında o var. 250 benim için idealdir. Yani sizin için hızlı gelen bir şeyi yavaşlatabilirsiniz. O da bu arkadaşlar, şu. Yani şu an dürbünsüz mesela bakıyorum. Böyle adamla karşı karşıya geldim. Ateş ediyorum bu. Tamam, bu gayet iyi. Şimdi Red Dot'a bakalım. Red Dot... Tamam, Red Dot da toparladı ya. İyi, alıştım. Bayağı da cihazla oynamıyorum ya. Hepsini ayarlayacağız arkadaşlar. Hepsini ayarlamak zorundayız. Çünkü daha iyi bir deneyim için daha iyi kontrol ayarları yapmamız lazım. Şimdi Holo'ya gerek yok. Şimdi 3x. 3x hiç kullanmam. Sevmem de. 3x dürbün açıkken ve yavaş. Ateş etmiyorken hızlı. Bakın. Ateş ederken bu kadar hızlı değil. Bu 50'de kalsın yine. Ya da bu 40'a çekeceğim bunu. Dürbün kapalıyken, dürbün açıkken de bunu biraz arttıracağım. Çünkü daha kolay sprey atabileyim diye. Kontrolü zor şu an biraz benim için. Biraz daha uzağa atayım. İyi. Tamam, iyi arkadaşlar. 4'e bakacağım şimdi. 4 titriyor bende. Düz sprey atmaya çalışmıyorum arkadaşlar. Sadece titremesine bakıyorum ben. Hani sprey atmaya çalıştığınız zaman zaten şöyle sprey atarsınız. Anladınız mı? Önemli olan ne kadar titrediği kontrol ederken. Bak şu parmak boşluğunuzu almak lazım. Parmak boşluğunuzu alın arkadaşlar. Mesela sprey atıyorsunuz, mesela örnek veriyorum, tamam mı? Buraya sprey atacaksınız. Uzun bir sprey. Yani bayağı bir bütün mermiyi boşaltacaksınız adama, anladınız mı? Uzakta. Ne bileyim şurada falan. Sprey atacaksınız. Bu parmağınızı sprey atıyorken böyle parmağınız bu aşağıya geliyorsa Tamam mı? Ve hala mermi varsa bu sıkıntıdır. Jiroskop kullanmanızdan bahsetmiyoruz. Yani gyro kullanan çok fazla var telefonda. Parmağınız aşağıya kadar gidiyorsa, yani çıkıyorsa hassasiyet ayarlarınızı arttırın arkadaşlar. Eğer hassasiyet ayarlarınızı arttırmazsanız ve parmağınız tabletten sağa dönerken, sola dönerken, aşağıya çekerken tabletin dışına ya da telefonun dışına çıkıyorsa zaten sıkıntılıdır. O yüzden spreyin boyutu önemli. Ben sadece bir santim kullanıyorum. Bir santim. Yani ben parmağımı hiç aşağıya çekmem yani. Mesela bunu sprey atıyorum ya. Parmağım olduğu yerde sabit kalıyordur. O kadar minnak hareket ediyordur ki şudur yani, bakın. Şudur yani. Hareket etmez hiç. Aynı yerinde basılı tutuyorum. Aynı yerde basılı tutuyorum. Böyle böyle çekmiyorum parmağımı. Ben şudur yani bak. Fark etmezsiniz bile. Bu mesela burada çok hızlı mesela. Şöyle, şimdi şurada bir düşman var, böyle bakıyorum. Bu hızlı kalıyor. Ama bu bastığım zaman daha da hızlı kalıyor. Bakacağım ona da. 6x 40'a 50. Aslında dursun ya. Alışırım kanka buna. Alışmam lazım. 4x okey dedik. Şimdi 8x'e gelelim. 8x'i biraz düşüreceğiz arkadaşlar. Bunu 18 yapacağım. Tamam, bir tık iyi gibi. Bilemedim. Ya bir tık iyi gibi. Deneyelim bakalım ya. Gerçek maçta ne olacak çok merak ediyorum. Yanıma iki tane adam alayım da öyle oynayayım arkadaşlar. <laughs> Otomatik eşleşme açık aynen. Let's go. Oo, bize bir inenler var.
Abi şaka maka Cihan abi ya.
Allah aşağı düştüm lan.
Cihan abi. Benim Cihan abime sıkıyorlar.
Yukarıya çık kanka. Yukarıda adam sık canı az zaten. Çık çık.
Oğlum ciddi ciddi Cihan abi
Abi ben
Sağ köşede.
ya. Hala inanmıyorum ya.
aldım abi.
Canı az onun, eline sağlık.
Benim kim vurar? Benim Cihan abime kim vurar?
Oğlum harbi gerçek.
Vallahi ben hala inanmıyorum.
<laughs> Ya Cihan
Kanka sağda kaldı sadece. Sağ köşede.
Enemies ahead!
Gel.
Geldi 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 arkanda.
Ah, şerefsiz. 4 numara in aşağı, 4 numara. 4 numara. Benim Cihan abime sıkıyorlar.
4 numara şu an 4 şimdi şey var değil mi? Tılsım vardı aynen aynen.
Var var, tılsım var. Sağda kal istersen artık aynen.
Abi abi abi. Ben seni koruyorum, gel buraya.
Sıkıntı yok, gir gir.
Vallahi tam zamanda atladım arabadan var ya.
Vallahi ben de öyle ya.
Eksi 40 yiyeceğim ama Cihan abine karşı
Aa, fişek
Of of of
açtım. Çok
buldum.
of of of.
güzel bir duygu.
Ben attım ben.
Çok güzel.
Adamsın Cihan abi.
Awesome.
Elinize sağlık.
Vallahi Cihan abi.
Bak buradaki şeyler onlar. Yumruklayanlar. Dikkatli olun.
Aa, arka var, arka var, arka var, arka.
Benim kitim yok.
Arka var reis.
Watch out.
Geldi. Verdi finish'i, verdi finish'i, verdi finish'i. Sıkıntı yok. No problem.
Hayır Cihan abi.
Bunlar yumruklayanlar.
Abi yumurtalar bunlar.
Abi.
Bak bu seni yumruklayandı.
Helal.
Oo, oo.
Aslan yattığı yerden belli olurmuş
Helal.
Adamsın Cihan
dayıcım.
Değil mi kanka?
abi. Aslansın Cihan abi.
Awesome.
Eyvallah reis.
Abi ellerine. Adam yok gibi.
Drop'u sen al. Bekliyorum ben. Araba geldi.
Yok abi sen al. Sen al. Sen. Ay.
Bu kötü oldu. Buraya bomba gelirse geri çıkman lazım.
Abi,
Geri çıkman lazım.
abi beni kurtarmasan da olur. Sen git sen git. Beni kurtarma.
Gel buraya gel.
Cihan abi.
Watch out.
Mum yalan git.
Görüyorum da. Çok sıkıntı ya. Yok.
Kral canın sağ olsun, canın sağ olsun.
Yapabileceğim en azından o çocuğa tava attık ya.
Abi eline koluna abi.
Ona mutluyum ben. Acaba bunlar onlar mıydı? Ona bakmam lazımdı.
Abi aslında kabul eder misin abi?
Sizin de elinize sağlık. Tamam bunlar onlar değil, iyi.
Abi isteğimi kabul eder.
Ben
Oğlum cidden şu an kesin yani.
Abi
Gerçek sezon 2 ya bak adam.
kanka ben size istek atıyorum, tamam mı? Elinize sağlık. Çok teşekkür ederim vallahi.
Tamam reis. Cidden çok teşekkür ederim yani.
Tamam abi.
tamam abi.
Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. İyi geceler.
Tamam abi.
Şarjım da çok az.
Canımsın kral. Görüşürüz bakalım.
Dur atıyorum. Bak siz bana atmayın ama ben size atayım.
Adamsın abi adamsın.
Yoksa bug'a giriyor kanka. Aleykümselam.
Tamam, tamam kral.
Tamam abi.
Tamam sağ olasın.
Elinize sağlık vallahi kanka ya. Kusura bakmayın vallahi hassasiyetler ayarları sıkıntı ya.
Senin de reis. Yok yok reis bak ben sabahtan beri rank kasıyorum.
<laughs>
Şu an bir 7 eksi dokanmadı bana yani sıkıntı yok. Eline koluna sağlık.
Vallahi mı ya? Özür dilerim kanka ya. Vallahi bilmiyordum. Ah be. Arkadaşlık isteği attım onlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu hassasiyetleri hani ayarladığın zaman pat üf efsane oynayacağım diye bir şey yok, anladın mı? Alışma süreci de var. Bu da var. Bir gerçek yani. Bu gerçek olan bir acı. Acı olan bir gerçek de olabilir. Ben bayağı uykusuzum. Şarjım da 15 kalmış. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 15 kalmış. Hassasiyetler de yavaş yavaş oynadıkça alışacağız inşallah arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay kanka. Görüşürüz.